Bugün 8 bitle takılacağız. Bu tip karakterlere fazla oynayamam ama bir deneyeceğiz bakalım. Bakalım bu robot ne kadar güçlüymüş. Başlangıçta 0 kupayım. Bakalım video bitene kadar kaç kupa olacağım. Öncelikle şu karakteri bir güçlendirelim. Yalnız karakter de çok tatlı değil mi ya? Bence çok tatlı ya. Şunun gözlerine bakın. Neyse, tek hesaplaşmadan hemen başlayalım. Rakipler hep Türk attı bu sefer. Bakalım ilk performansımız nasıl olacak? Şuradan ilk başta kutuları alacağım. Yalnız kutulara da bayağı hasar veriyor. Hareket hızı sanki bir tık düşük gibi geldi bana. Ya ben şu nişancı karakterlerini cidden oynayamıyorum ya. Bilgisayardan oynadığım için 3-4 atışın sadece bir tanesini tutturabiliyorum. Elim hala alışmadı nişancı karakterlerine. Umarım alışır. Şu ortaya doğru gideceğim kutuları almak için. Yerde 2 tane kutu kalmış. Hemen onları alalım. Colt geldi yalnız. Bayağı iyi hasar verdim. Hesaplaşmaya geçtik bile hemen. Karşımızda Bull var arkadaşlar. Bu arada ultiyi daha denemedik. Bunun ultisi nasıl acaba? Yalnız ohoho. Nasıl hasar verdim. İyi ki ölmedi çünkü ulti atamadık. Şöyle ultimizi adamın üstüne doğru atalım. Ama ne işe yarıyor anlamadım. Adamı da öldürdüm neyse. İlk oyunumuzu kazandık. Karakter yani orta gibi bir şey arkadaşlar. Ne çok sevdim ne çok sevmedim. Ultisini de zaten anlayamadım tam ne olduğunu. Şu Bro'u da deneyeceğim arkadaşlar. Aslında 8 bitli oynayacaktım normalde sadece. Ama şu Bro'u da denemek istiyorum. Önceki videoda almıştık bildiğiniz gibi. Ama bir kere bile deneyemedim. Boşa durmasın, bir kere deneyelim şurada isterseniz. Ondan sonra tekrar 8 bite döneriz. Yalnız bu roket atıyor arkadaşlar. Çok iyi. Bu karakteri de çok sevdim. Bakalım savaşta nasıl olacak? Şuradan birisi geliyor. O 1948 vurdum. Onu kaçırmamam lazım. Oo 2111 vurdum. Çok iyi vurdum. Yalnız bu kahraman efsaneymiş. Şurada birisi var. Gel git yapıyor. Benim isabetim de çok kötü olduğu için fazla iyi vuramıyorum. Yalnız bayağı sinirlendirdi beni. Şu yol atacağım bu sefer. Üstüne doğru gideceğim. Vazgeçtim. Üstüne şöyle ult atalım. Tüh ya, gene ultiyi yanlış yere attık. Şu ultileri bir atamıyorum ya. Neyse kaçalım biz. Adamın dibinde kaldım. Oh öldü adam ya. Yine bilgisayar dona kaldı. Adamın dibinde kaldım. Bu bazen oluyor arkadaşlar niyeyse ya bilgisayarda. Bazen öyle kalıyor. Yalnız karakter çok iyi. Eğer ileride kupa kasarsam nişancı karakterlerine alıştığımda bu kahramanlara kupa kasmayı düşünüyorum.
Şimdi birini öldürdüm. Bombalar geliyor. Oradaki karakter sen kimsen? Bombalanmaya hazır ol. Karakter gerçekten çok efsaneymiş. Ama biz hemen 8 bitimize devam edelim. Bu oyunda da sadece isterseniz sadece çalılarda duracağım arkadaşlar. Gelen öldürmeye çalışacağım. Herhangi bir yük falan almayacağım. Şöyle kenardan kenardan gideceğim. Çalılardan. İnşallah kazanırım. Yalnız zehirler gelmiş. Mecburen öbür tarafa geldim. Şu an 5 kahraman kaldı. 4'e düştü. Şu an 3 kahraman kaldı. Ama zehirler de yaklaştı bu arada. Başka çalıya girmem lazım. Umarım 3 kahramanın da yükleri fazla değildir. 8 yükü var şuradakinin. İyi yani. Ortalama. Diğerinin bir yükü varmış. Hemen kestim onu. Yalnız oradan o da geldi. Yalnız ben zehirlerde kaldım. Şans bugün bizden yana değil ya. Öldük büyük ihtimal. Şöyle ateş edeceğim ama hiç hasarım yok ki. Şimdi bir daha deneyeceğim bunu. Bu sefer şov yapacağım. Şov yapacağım. Hemen ortadaki çalıya gireceğim bu sefer. Gelen öldüreceğim orada.
Seni az sonra öpeceğim.
Karşımıza yalnız Bull çıktı. Yalnız bu Bull da Adanalı'ya benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yalnız bu Bull üstüme üstüme geliyor.
Gel gel öpeceğim.
Bize çok sinirlendi sanırım. Abi bir git, ne yapıyorsun? Yalnız son anda kaçırdı.
Hay Allah, öpemedim, son anda kaçırdım.
Neyse artık gelmez sanırım. Ortadaki çalıya ulaştık sonunda. Yalnız hesaplaşma gelmiş bile. Oradan beni dürtmeye çalışıyor. Ben de onu dürttüm. Kutuları almaya çalışıyor daha. Yalnız ben onu zor keserim. Hasarım çok az. Yalnız üstüme gelse kesiler beni. Yalnız son saniyeler üstüme doğru geldi. Canım çok azaldı, onun da canı çok az. Hayır. Hayır. Oy. Canım çok az kaldı. Son anda kestim. Sadece küçücük dokundursa karakterim ölecekti. Çok iyi kazandık. Gerçekten çok iyiydi. Şimdi normal oynamaya devam edelim. Bu arada kulüplerimiz açılmış. Kulübe gelmek isteyenler yorum kısmına yazabilir ya da beni arkadaşlığa ekleyebilir. Ama nasıl açacağımı hala bilmiyorum. Beni bir kulübe aldılar şimdi. Nasıl girdim ben de anlamadım. Oyun sonu buradan çıkarım büyük ihtimal. Burada da bir şeyler konuşmuşlar. Fazla aktif değil sanırım burası. Mal filan demişler birbirlerine. Neyse biz maçımıza devam edelim. Oo, yalnız şu karakter çok güzelmiş. Kıskacı bile var. Şöyle hemen üstüne doğru gidelim. Yalnız hakikaten atışlarım çok kötü. Kaç tane isabetsiz attım.
Yalnız burayı çok zorladı. Keserim zaten. Yakından da çok güzel hasar veriyorum. Yalnız burada çok arada kaldım. Yalnız hesaplaşma geldi. O onun 9 yükü var. Oha, gerçekten çok hasar veriyor. Benim yaklaştırmamam lazım onu. Ama bu atışlarla da çok zor. Oha, gerçekten çok hasar veriyor. Benim kazanmam çok zor artık. Yalnız canı çok az kaldı. Hayır ya, of of ya, canı gıdımcık kalmıştı. Bugün gerçekten çok şanssızız ya. Canı çok az kalmıştı. Bir tane daha vursam ölecekti. Ama öldüremedim. Ultinin ne işe yaradığını bile bilmiyorum bunun. Ultisinin ne işe yaradığını bunun anlamam lazım. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Belki aranızda çok iyi 8 bit oynayanlar vardır. Adamın ismine bak. Adam ismini LOL koymuş. Şuradan sessiz sessiz ortaya gideceğim hemen kutular almak için. Yine burada pusu yersem gerçekten ağlarım. Yalnız şu çaldan biri geliyor. İyi iyi, bize yardım etti. Yalnız 800 yükümüz oldu. Bu saatten sonra bizi kimse durduramaz. Hepsi şurada. Hepsinde 3-4 yükü var. Şimdi birini kestim. Neyse beraber onlar savaşsın bakalım kim kazanacak. Ben de ona tek atarım kazanana. Oo, bu kesti. Kendi de biliyor şu an kazanamayacağını. 12 yüküm var çünkü. Dur bekleyeyim şurada. Gidip kendi kendini öldüreceğim. Bakalım bakalım zehirlerle. Neyse savaşmayı tercih etti. Savaşırız. Ve bitti. Neyse şimdi yeni savaşa geçtik. Bunda kimseye acımak yok. Oha oha, bu ne? Canıma fena yedi. Yandan da Colt geliyor. Hayır hayır ya. Şuradan bomba atıyor. Yandan Colt geliyor. Colt git gelme, acı bana. Bu Allah belanı vermeye ya. Bir de emoji atıyor. Of. Fena yenildik. Acımak yok dedik. Onlar bana acımadı. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Komutan. Hepiniz kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.